Burayı. Şunlar soru. Değil mi? How are you? Ne demek? Nasılsın? Where is she? O nerede demek. What do you do? Ne yaparsın? Ne yapıyorsun? Yani bu biraz relax formunda işini sormak demek oluyor aslında. Aslında mesela what is your job da diyebiliriz. What is your occupation da diyebiliriz. Daha da kibarlaşan versiyonları vardır muhakkak. Şimdi aklıma gelmiyor. Ama what do you do? Ne yaparsın? Biraz kabaca ama gene de işini soruyor. Veya bugünlerde ne yapıyorsun anlamına da gelebilir. Neyse, özetle bunlar soru. Soru, size soruları anlatırken soru formlarını başına böyle bir how, where, what gibi bir şey gelmesi ya da sonuna soru işareti konması cümleyi soru yapmaz demiştim. Ne yapardı cümleyi soru? Diziliş. To be'li bir cümlede şu soru clause'larını görmeyelim. Onları yok farz edelim. Are you diye başlarsam bir cümleye, mesela are you student, are you a student, are you ill dediğim zaman bu diziliş cümleyi soru yapıyor. You are ill deseydim düz cümleye dönüyor bir anda. Anlatabildim mi? To be'li cümlelerde is she a doctor? Soru oldu. She is a doctor. Düz cümle oldu. Sonunda soru işareti olması, başında where vesaire olması <clears throat> bir cümleyi soru yapmaz. Burada da yine, burada iki tane do var, kafanız karışmasın. Buradaki ikinci do esas fiilimiz. Birinci do nedir? Present tense'in yardımcı fiili olan do. Burada da soru cümlesi, bir etken cümlede soru cümlesi olmasının kuralı neydi? Oluş cümlelerinde to be başa gidiyordu. Eylem cümlelerinde de o zamanın yardımcı fiili başa gidiyordu. Değil mi? Yardımcı fiil başta, sonra özne, sonra ana fiil. Şu diziliş var diye burası soru. Ama bu diziliş olmazsa soru olmaktan çıkar. Yani nasıl? Şöyle. How you are dersem bu soru değil. Where she is soru değil. What you do soru değil. Nedir peki bunların anlamı? Böyle bir şey görürsek. Ne farkı var? Sadece are'la you yer değiştirmiş. She ile is yer değiştirmiş. Bunlar yer değiştirmiş. Böyle değişince ne oluyor? Soru olmaktan çıkıyor.
Nasıl olmuş?
Soru olmaktan çıkıyor da anlamı ne oluyor? How you are, senin nasıl olduğun demek.
Where she is, onun, bir bayandan bahsediyoruz. Onun nerede olduğu demek. What you do, senin ne yaptığın. He, bu güzel bir model. Bunları cümlelerimize serpiştirerek kullanabiliriz. Çok işimize yarayacak. Yani bir tane şarkı sözü bu. I wonder where you are and what you do. Nerede olduğunu ve ne yaptığını merak ediyorum. Güzel olmadı mı cümle? Where are you deseydim, neredesin olacaktı. What do you do deseydim, ne yapıyorsun olacaktı. Ama böyle olunca burası ne oldu? Senin nerede olduğun ve senin ne yaptığın. Başına da bir küçük cümlecik daha ekleyip I wonder where you are and what you do. Nerede olduğunu ve ne yaptığını merak ediyorum. Çalıştığımız geçenki infinitif modellerden bir tanesine eklersek, It is very important how you are. Bu ne demek? How are you değil, how you are. Soru değil. O zaman ne anlama geliyor? Senin nasıl, how'dan nasıl alıyor? Senin nasıl olduğun. Yukarıda where'den yerin alıyordu. Nerede olduğun, ne yaptığın. Burada da nasıl olduğun. Senin nasıl olduğun çok önemli. Var mı soru? İki tane cümleciğimiz var. İlla böyle soru zamiri diye biz onları öğrendik ama işte where, what, who diye kelimeler. O kelimeler olmadan da bazen böyle iki cümleyi bağlayabiliyoruz. O zaman araya bir that ekliyoruz. Mesela senin, ben biliyorum sen öğretmensin. İki cümle var. Senin öğretmen olduğunu biliyorum diyeceğiz. Nasıl bağlayacağız bunu? Böyle. Şunu küçülteyim. Ben bir şey görünüyor. I know you are a teacher ya da I know that you are a teacher. Bu that optional'dır. Koymak zorunda değilsiniz. O yüzden parantez içinde yazdım. Çünkü that'in ekstra kattığı az önce ne yaptığını biliyorum derken what vardı ya arada.
Şurada what mesela ne yaptığın, ne anlamını bu veriyor. Nerede olduğun, senin nerede anlamını bu veriyor. Senin nerede olduğunu merak ediyorum. Veya şurada, şuradan bakar. Onun nerede olduğu, senin nasıl olduğun, nasıl anlamını bu veriyor. Ama öyle bir şunların verdiği ekstra anlama ihtiyaç yoksa, buradaki örnekteki gibi senin nasıl öğretmen olduğun ya da nerede öğretmen olduğunu biliyorum gibi bir şey değil cümle. Sadece öğretmen olduğunu. Dolayısıyla araya hiçbir şey koymaya da biliriz. Öğrenene kadar anlaşılsın, iki cümleyi bağladığımız anlaşılsın diye that de koyabiliriz araya. Optional bir, yani ister koy ister koyma bir that'imiz var. I know that you are a teacher. Öğretmen olduğunu biliyorum. Yine I know you are here. Ama bunu birleştirirken araya bir şey koyarak birleştirdim ben. I know why you are here. Neden burada olduğunu biliyorum. Yani neden geldiğini biliyorum. Bu optional değil. Çünkü neden anlamını veren kelime bu. Dikkat ederseniz cümlelerimiz düz cümle. Bu çok önemli. Soru cümlesi yapmıyoruz. Başında why olsa da you are here. Sen buradasın. Zaten ilk cümlemiz neydi? Sen buradasın. Ben biliyorum. Neden burada olduğunu biliyorum demek için bir de araya why'ı katarak I know why you are here. Neden burada olduğunu biliyorum diye buna ne diyelim? Bağlaç. Aslında bağlaçlar konusunun bağlaç kullanmadan yapılan bir versiyonu. Bağlaçlar deyince genelde biz hep işte while, işte when veya because, although gibi bağlaçları bekliyoruz. Ama aslında bu da yan cümlecikle bir bağlaç yapıyor. Buna ara bağlaç da diyebiliriz veya yani kendimizce bir isim bulabiliriz. Önemli değil. Türkçe'de buna yan cümlecik deniyor galiba Türkçe dil bilgisinde. Neyse, önemli değil. İşte bu tarz senin nerede olduğunu ya da neden burada olduğunu biliyorum gibi cümleleri bunlarla yapıyoruz. Don't tell my father I do nokta nokta today. Ben bugün bir şey yapmışım. Şimdi ilk cümlede bu belli değil. Ve bunu babama söyleme. İkisini birleştireceğim. Aslında ne yaptığımı söyleme. Yaptığım şey gizli diyelim. Don't tell my father what I do today. Bugün ne yaptığımı babama söyleme.
Bu da iki cümleyi böyle birleştirmiş olduk. Bunun gibi yüzlercesini yapabiliriz. Ben başka bir şey yazmamışım. O zaman örnek yapacağız. Sözlü örnek yapacağız. Daha iyi hatta. Ben böyle konuşup durmayayım. Chat'ten soru mu?
Sözlü örnekle daha iyi anlıyoruz aslında hocam. Yani daha çok kelime öğreniyoruz.
Evet. Aynen. Sıralı mı soralım gene? Hadi sıra listemizi açayım o zaman.
Aynen.
<laughs> Ebru, hazır mısın?
Evet hocam. Sesim geliyor mu benim?
Geliyor.
Tamam.
Neden hasta olduğunu biliyorum.
I know why you are ill.
Evet. Beni sevdiğine inanmıyorum.
I don't believe you don't love me.
Oldu gibi. Tam duyamadık ama <laughs> I don't believe you love me. Değil mi? Böyle dedin herhalde.
You don't love me.
Arada bir optional that var. İster koyarsınız, ister koymazsınız. I don't believe that you love me. Olabilir.
You don't love me dedim ben hocam. You don't love me.
He. Şey neydi? Sevdiğine inanmıyorum ama olumsuz olan inanmama kısmı.
Sevdiğim. You love me.
Ben inanmıyorum, sen seviyorsun.
Doğru, doğru. Tamam.
Ben inanıyorum, sen sevmiyorsun. Onun nasıl Türkçesini nasıl deriz? Beni sevmediğine inanıyorum dersek mesela o zaman öbürüne olumsuz koyabiliriz. Tamam mı? Burada sevmekine ben inanmıyorum. I don't believe that you love me. Türkçesinde burada bir şey daha var. Sevdiğine diyoruz ya. Orada bir d varmış gibi geliyor bazen. Geçmişte sevdiğine falan diye düşünmeyin. Bu Türkçe'de biraz orası tuhaf. Beni sevdiğini göreceğim desem mesela atıyorum. Gelecek zamanda olsa beni sevdiğine geniş zaman, her zaman sevdiğine ben şimdi inanmıyorum. Veya geçmişte sen bir zamanlar beni sevmiştin ya da diyelim biz lisedeyken beni sevdiğine inanmıyorum da desek Türkçe'de oradan anlaşılmıyor. Yani bizim her türlü zamanda son kısmı sevdiğine. Beni sevdiğine geçmişte mi gelecekte mi geniş zamanda mı? Oradan hiçbir şey anlaşılmıyor. Son cümleden anlaşılıyor. Hüküm cümlesinden. İnanmıyorum dersem o zaman genele yayılmış geniş zaman gibi.
Veya içine bir zaman clause'u koyarak zamanını anlatabiliyoruz. İşte lisedeyken beni sevdiğine deyince o zaman you loved me yapabiliriz. Lisedeyken beni sevdiğine dersen I don't believe that you loved me in high school. Ama Türkçesinde hep diğine diye bittiği için aslında çok da anlaşılmıyor hangi zamanda söylediğim. O ikinci ara cümleciği. Nilsu. Tom'un her gün nereye gittiğini merak ediyorum.
I wonder where Tom go.
Tom goes every day, every morning. Tom olduğu için present tense her gün gidiyor çünkü. O yüzden goes yapıyoruz. I wonder where Tom goes every morning. Bunu yapmıştık galiba. Akşamları ne yaptığımı babama söyleme. Don't tell my father what I do at night. Az önce benzerini yaptık. Bana ihtiyacın olduğuna inanmak zor.
It is difficult to believe that you need me.
Süper. It is difficult ya da it is hard to believe
Hard to believe. Hı.
that you need me. Sen bana ihtiyaç duyarsın. Buna duyduğuna inanmak zor.
Yani ben bu cümleyi hocam 2 hafta önce mümkün değil kuramazdım. Çok teşekkürler.
<laughs>
Ben de.
Mümkün değil yani.
İlerlemeler süper. İlerleme görmek de mutlu ediyor.
Gerçekten çok teşekkürler.
Siz de sağ olun.